Herkese yeniden merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Geçen hafta Kruidvat'a gitmiştik. Çok sevdiğiniz, çok güzel geri dönütler aldım. Çok teşekkür ederim. Eğer beni e, Instagram'dan takip ediyorsanız orada daha aktifim çünkü geçen hafta da söylemiştim. Orada alışverişlerimin bazılarını paylaştım. Dayanamayıp açtığım birkaç parça oldu. Bugün onları birlikte açalım istiyorum. Hiç böyle bir video yapmamıştım. O zaman da Kruidvat'tan aldığım primer'ı vesaire deneyeceğim.
Geçen hafta geçen
Tabii bu e, primer'ı deneyelim istiyorum birlikte ama bunun için ekstra ayrı bir video yapmam gerekiyor. Çünkü primer'ı sürüp gün boyu e, onunla birlikte makyajı yüzümde tutmam gerekiyor. Bunu YouTube'dan önce aslında Instagram'da paylaşabilirim. Bilginiz olsun. İşe giderken vesaire de deneyebilirim sizin için. Çünkü benim cildim, tekrar söylüyorum, <laughs> geçen haftaki videomu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Yeni gelenler için söyleyeyim bunu da. Benim cildim karma bir cilt ve bazı bölgelerinde kontrol problemi oluyor.
yağ
Bu sebepten ötürü e, ilk defa yeni bir marka deneyeceğim bu arada. Oil Control Primer'ını almıştık geçen hafta. Bunu birlikte denemek istiyorum. Bunu bir makyajla mı denememi istersiniz yoksa deneyip sizi bilgilendirmemi mi istersiniz? Bunun hakkında bana aşağıya yorum bırakırsanız sizin istediklerinize göre ilerlerim. Onun dışında yine geçen hafta aldığım Catrice bu arada. E, Primer'ın markası da öyleydi. Gösterdim zaten. Bir de beyaz e, kalem almak istedim, waterproof. Bunu şimdi birlikte deneyebiliriz bence. Bunu bekletmeme gerek yok. Yüzümde zaten çok hafif bir e, makyaj var. Bunu birlikte deneyeceğiz videoda. Kalemi tekrar, yani ürünü tekrar gösteriyorum. Şöyle göstersem daha iyi gibi. Catrice isimli kalem. Waterproof olduğu söyleniyor. Bunun için ağlamayacağım ama bunu test edebilirim bence. Evdeyken şu anda. Hmm. Yani şöyle yakından göstermek olursa. Yani ben birazcık böyle aşırıya kaçan ve renk olarak kalemleri sevmiyorum.
güzel.
Bunu hatta birazcık şöyle uzatsam göz dışına doğru. Turkish Delight Makeup gibi. Yani bence iki gözümün arasındaki farka bakın. Bence güzel. Ben sevdim. Hemen diğerine de uygulayayım. Evet, güzel. Bunu bazen ben şöyle de uyguluyorum. Göz pınarlarıma birazcık sürüp. Bunu parmağımla dağıtacağım şu an ama bunu bu şekilde parmağımla dağıtıyorum. Üzerine de sürdüğüm daha öncesinde Tabii şu an göz makyajım çok şey değil, görünür değil. Ama bunun üstüne minik bir böyle aydınlatıcıyla geçersem daha hoş olur bence. Şimdi e, kargoma geçeceğim. Şimdi kargom geldi. Şöyle bir paketi var Shein. Canım kargom benim. Yurt dışında yaşayanlarınız varsa Shein, Trendyol gibi düşünebilirsiniz bunu. Çok e, nasıl derler, aperatif oluyor yani bizim için. Kullanımı çok kolay. Trendyol'la aynı mantık gibi düşünebilirsiniz. Sanırım Türkiye'de de var. Bunu da araştıracağım biraz. Çünkü benden bazılarınız Instagram'da link istemişti. Bunu da araştıracağım. İsterseniz açıklama kısmına link, e, ürünlerin linkini de ekleyebilirim yani. Çünkü böyle şeyler yapmıyordum. E, video çekerken size çok gösterdiğim için ve nereden aldığımı söylediğim için direkt olarak e, yapmıyordum ama bu internet sayfalarından, e, internet sayfalarından yaptığım alışverişlerin linkini koyarsam daha kolay bulursunuz en azından.
Bu yaptığım
Öyle düşündüm. Şimdi açalım.
beni.
Instagram'dan yine söyleyeceğim ama takip ediyorsanız bunu görmüşsünüzdür. Bunu takıyorum. Böyle bir gözlük aldım. Ben burada ofiste çalıştığım için şu anda e, bu mavi ışık önleyici bir gözlük. Böyle bir şey aldım. Bende daha farklı modelleri de vardı. Bunu da denemek istedim. Bunun görüntüsü böyle biraz daha hoşuma gitti diyebilirim. Diğeri birazcık Harry Potter'ımsı bir gözlüktü. Ama bence e, o da güzeldi. İşlevi zaten önemli tabii ki. Ama şu anda konumuz birazcık görünüm <laughs> moda olduğu için e, böyle bir gözlük aldım.
Nasıl?
Mıknatıslı takma kirpik kullanıyorum ben bazen. E, kullandığım kirpiklerde videolarımda kullanmıştım bu arada. Diğer videolarımı da izlerseniz çok mutlu olurum. Buradan da gönderme yapmış olayım. Şöyle takma kirpiklerim var. Odaklamıyor yine. Benim teknolojiyle imtihanım gerçekten. Şöyle takma kirpikler kullanıyorum. Ben bunları bölüp o şekilde kullanıyorum. Günlük kullandığım için bölüyorum, o şekilde kullanıyorum. Alta üste birer adet yapıştırıyorsunuz. Kirpik yapıştırıcısı kullanıp böyle gün sonunda, çünkü günlük kullanıyorum ya, gün sonunda onları kirpiklerimden temizlemek ve kirpiklerime zarar vermek istemediğim için. Çünkü kirpiklerimden biraz şikayetçiyim. Bu konuda da araştırma yapacağım. Serum vesaire. Eğer siz de benzer problemleriniz varsa yazabilirsiniz bana. O yüzden çok uzattım yine. Kirpik aldım. Bir adet, açamıyorum şu an. Böyle bir kirpik. Aynalı, çok hoş, çok tatlı. Ee, böyle bir aplikatörü var ortasında. Yukarıya ve aşağı yazan, şu şekilde yukarıya ve aşağı yazan. Ee, Nereye yani kirpiği, hangi kirpiği nereye yerleştirmeniz gerekiyor onunla ilgili. Bunu göz kapağınıza oturtup çok e, kolay bir şekilde birbirine yaklaştırdığınızda pıt diye oturuyor zaten. Linkini paylaştığımda siz de almadan önce görürsünüz zaten. Şimdi kirpikleri e, ben böldüm tabii ki de. <laughs> Bunda dayanamayıp açtım. Bunları böldüm bir makasla. Son kısımlarını böldüm. Bütün halini göstereceğim. Şimdi kirpiğimizin normal hali bu şekilde. Bu çok yansıma yapıyor. Şöyle tutayım. Normal hali bu şekilde kirpiğimizin. Çok yoğun ve çok uzun geldi. Benim gözlerim de küçük olduğu için son kısımlarını, yani en uzun olan kısımlarından e, bu ayrım ayrım olan bir kirpik, böyle ıslak kirpik efekti var. Yani üç bölümden oluşuyor mesela. Son bölümünü ben kestim. Bunu birlikte uygulayabiliriz hatta şimdi. Videoyu da öyle devam etsem daha hoş olur bence. Kirpik kadın severiz. Yani neden olmasın, gözümüz alışkın Türk sinemalarından. Bunu takalım. Beraber takalım hatta. Kirpiği alt ve üst olarak ayıracağım ikiye. Ben daha önce kullandığım için birleşik geldi. Bu mıknatısların yönleri var. Yönlerine göre altta mı üstte mi hangi tarafa takacağınızı göreceksiniz. Şimdi kirpiklerin yönü yukarıya doğru şu şekilde. Ve mıknatıslar, bunun mıknatısları kirpiklerin altında mesela, burada değil. Şurada yani. Kirp görüyorsunuz bence. Burada. Bunun da tam tersine üstte. Altında değil üstünde. Yani iki mıknatıs birbirine yapışacağına göre ben mıknatısları üste, üst tarafa denk gelen kısmı alt tarafa, yani kendi kirpiklerim iki parçanın ortasına gelecek. Burada yazan alt yazan yere yapıştıracağım. Bunun içerisinde de mıknatıs var söylediğim gibi. Bu şekilde yerleştiriyorum. Üstünü de göstereyim, yerleştirirken de göstereyim. Hatta bunu böyle bir cımbız yardımıyla yerleştirsem güzel olacak gibi. Şöyle tuttum. Bunu da up yazan, üst yazan yere, yani mıknatısların dediğim gibi aşağı geldiği kısmı up yazan yere, mıknatısların üste geldiği kısmı down yazan yere, aşağı yazan yere yapıştırıyorum. Kirpiklerimi oturttum. İkisini de iç tarafa doğru. Up yazan yere göz kapağımın üstüne koyacağım. Biraz daha yakınlaşıp göstereyim bunu. Up yazan yeri üstüne, göz kapağımın üstüne koyuyorum ve ikisini birbirine yaklaştırıp çekiyorum ve kirpiğim takıldı bu şekilde.
Çok tatlı durmuyor mu? Yani fazla uzundu diğer tarafı. O sebepten dolayı uçlarını kesmekte haklıyım. Ve yarım kirpik gibi takarsanız daha çekik duruyor gözlerinizde bence. Bence kullanımı kolay. Şimdi ben anlattım vesaire, biraz uzun oldu ama bence çok başarılı bir ürün. Ben sevdim. Dayanıklılığını da zamanla konuşuruz. Yani daha henüz kullanmadım. Sadece denemek için açtım baktım. Dayanıklılığını konuşacağız. Diğer kirpiğimi de taktım. Diğer gözüme. Şimdi geldim geri. Ee, primer'ı konuştuk. Göz kalemini konuştuk. Paket açılımına devam ediyorum sırayla. Şimdi şöyle bir e, marka, Musera isimli bir marka keşfettim ben. Işık niye bu kadar yansıyor? Hollanda'da güneş var bugün galiba. Şöyle bir markamız var. Ben şimdi spora başladım. Onu da Instagram diyeceğim yine ama çok fazla dedim biliyorum. Instagram'dan duyurdum. E, diyetimi yapıyorum. Tavuklarımı kesiyorum. E, birlikte değişimi göreceğiz. Biraz kilo alma diyeti benimki. Birazcık kilo alacağım ama yağdan kaybedip kastan kazanmaya çalışıyorum. O tarz bir diyet. Ee, bakacağız. Şimdi bu markanın böyle, bu hangisi? Ceketi. Laciverti çok severim bu arada. Böyle bir ceketi. Bunları spor için aldım. Üzerime de-, deneyip de gösterebilirim bence. Video sonunda, paket açılışından sonra. Dokusu çok güzel, terletmeyecek gibi duruyor ama bu markayı yani denemedim daha önce. O yüzden birlikte bakacağız. Yine aynı markanın paketinden devam ediyorum. Şöyle bu da lacivert, bunun altı. Şöyle tersini <laughs> gösterdim. Şimdi şöyle bir taytını aldım. İspanyol paça geliyor paçaları. Bunu da deneyip, ikisini takım halde deneyip de gösterebilirim. Sanırım bir de bunun dar paçasını almıştım sanki. Ya da alt üst mü almıştım sadece, hatırlayamadım şu an. Ama çok tatlı, çok sevdim İkisini de. Bir de aynen dar paçasını aldım ama bu bunun kumaşı diğeriyle aynı, pardon. İspanyol paça olanı ayrı olarak aldım. Dar paçalıyı onun altı olarak aldım. Yani kumaş farkı var arada. Evet, bu dar paçalı. Bu da bir tight, rengine bayıldım. Muhteşem bence. Bunları deneyeceğiz beraber.
Şimdi paketime devam ediyorum. Ha, bunu çok merak ediyordum. Nasıl olacak diye. Bunu hiç düşünmemiştim, yani düşünemedim. Saçlarımı e, topladığım için böyle söyledim. Şimdi malum Halloween'ımız yaklaşıyor, geliyor. Bunu da beraber açalım. Arkadaşlar ben saç aldım. Yapay saç. Bunun makyajını da beraber çekmek istiyorum sizinle. Ne düşünüyorsunuz bu konuda da yazın. Ya birazcık konuşalım istiyorum yorumlarda lütfen. Yazın yorumlara. Ben şu anda elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalışıyorum. Yani cevap vermediğim kimse bence kalmamıştır gibi bir şey. İnceliyorum bir de çünkü herkes okey mi yani herkese geri dönüş yaptım mı diye. Şöyle bir saç. Bunu açalım. Şöyle ucundan yapmışlar. Keşke başından yapsaydınız. Ben şimdi bunu buradan çekecek miyim? Neden başından açılmıyor ki? Böyle çekerken şimdi zedeleyeceğim yani. Neyse. Ulaşamıyorum. Yani çıkardım ama gerçekten ters olduğu için çok dolaşa dolaşa çıkardım. Şimdi beyaz bir saç aldım. <laughs> Bana gider mi gitmez mi bilmiyorum artık. Aralara ekleyeceğiz bunu. Bu şekilde çıt çıtları var. Biraz bunu düzleştirmem gerekiyor sadece. Kıvırdıkları için. Aynen klasik çıt çıt. Bu şekilde açılıp kapanıyor. Böyle bir saçımız var. Bundan ee, kaç piece of? Hemen bakalım. on parçamız var. on tane şöyle saç. Kendimi beyaz saçlı çok hayal edemedim şu anda. Neyse. Bunu da kenarıya atıyorum. Bunları deneyeceğiz. Instagram'a da atacağım denediğim videoları. Aa. Şimdi çok şöyle bir şey aldım. Bu ne biliyor musunuz? Piercing tutucu. Piercingleri bununla tutup çevirip açabilirsiniz. Çünkü o topları, şu topları beni gerçekten çıldırtıyor. Bu şekilde ağzı açılıyor. Ha, sanırım topunu, piercingin topunu şu şekilde araya sokup sonra tutturup döndüreceğim. Aynen. Umarım işe yarar çünkü o kadar çok fazla piercing ucu kaybediyorum ki.
Ve bundan sonra tabii ki de piercing aldım. Kruidvat'ta buldum piercing bu arada. Ama bunların arkası şöyle. Hemen gösteriyorum. Açıyoruz birlikte. Hem denemiş de oluruz bunu. Arkasını da tutturabilecek miyim bu şeyle? Aletle bilemiyorum. Bunların arkası daha kalın. Ee, daha kalın ve arkasından takılıyor. Yani genelde biz piercingleri başından takarız. Yani top kısmı. Şu piercing şöyle bir piercing. Genelde şurası çıkar. Ama bunların arkası çıkıyor. O yüzden denemek istedim. Ve evet. Ve anında düşürmeyi başardım. Bu aleti denemek istiyorum. Bununla bunu tutsam. Ben de çok böyle şeyleri beceremem ama böyle ağzına yerleştirdim. Açtım çünkü açtığım gibi düşürdüm. Keşke size gösterseydim açarken. Bakın. Bu şekilde takılıyor. Ve bunu buraya tutturup döndürüyorsunuz. Yani ben sadece bunu döndüreceğim. Aa, çok güzel. Kaymıyor yerinden. Yani ben çok oturtamadım ama çok kolay takılıyor. Bakın, azıcık döndürdüm ve taktım. Başarılı bir ürün. Ben o kadar sıkı tutacağını düşünmemiştim ilk başta. Ee, buraları çok sağlam gibi gelmedi ama başarılı bir ürün. Sevdim. Şimdi beni en çok heyecanlandıran paketler şunlardı.
Devam.
Bunlar arkadaşlar lens. Ben üniversiteye giderken lens kullanıyordum. Gri lensler kullanıyordum. Hatta şuralara, yanlara bir yerlere ekleyeyim onları da konuşurken. Ee, ama lens kullanırken şöyle, şimdi göz bebeğimiz ışığa göre daralıp genişliyor ya. O daralıp genişlediği zaman, yani ışık azken daha iyi görebilmek için e, fizyolojik olarak o göz bebeği daha genişliyor. E, göz bebeği genişlediği zaman ve benim lensim olduğu zaman ben lensi görüyordum. Ya da bilmiyorum, lensi tam kendime göre uygun bir şekilde almamış da olabilirim o zamanlar. Bilmiyordum çünkü. Bu lensler e, tam orta göz bebeğinize denk gelen kısım daha geniş. Yani ela gözler olur ya, onun gibi duracak. Yani umarım öyledir <laughs> renkleri. Eğer lensle ilgili böyle benzer problemler yaşıyorsanız beni bilgilendirir misiniz lütfen? Çünkü lens kullanmayı seviyorum ama Çok abartılı renkler olmadığı sürece seviyorum. Ama dediğim gibi batıyordu. Belki de bilmiyorum, markasından dolayı öyleydi. Batıyordu. Gözlerim kıpkırmızı gezdiğim zamanları hatırlıyorum. Lensim çok fazla kayıyordu. Dediğim gibi bulanık görüyordum çünkü lensimi görüyordum yani. O yüzden birazcık üzgündüm. Şimdi ben iki renk aldım. İlkini açıyoruz. Bu bir tık daha koyu olanlar. Bunlar denemek için sabırsızlanıyorum. Rengini göstereceğim. Böyle bir renk. Ve simleri görüyor musunuz? Bunu Halloween için almıştım bu arada. Simleri var. Çok tatlı. Denemek için sabırsızlanıyorum bunu. Aa, çok aşırı merak ettim. Şu an lens konusu benim için kanayan yaradır. <laughs> Diğerini açıyorum. O kadar heyecanlandım ki şu an. Bunları daha açmadım bu arada. Bir deneme videosu çekeriz. Hatta sizinle birlikte denesem mi diye şu an bir düşündüm. O kadar heyecanlandırdı ki beni. Bu da daha çok griye çalan bir renk. Bu da böyle daha çok griye çalan bir renk. Ve aman tanrım <laughs> çok güzeller ya. Gerçekten e, Hollanda'da yaşarken lens bulduğum için şu anda mutluyum bayağı bir. Dayanamayacağım. Odaklamadı beni yine. Dayanamayacağım. Bence bir tanesini deneyelim beraber. Ama önce ellerimi yıkayıp hijyeni sağlamak istiyorum. Ondan sonra birlikte şimdi ellerimi yıkadım geldim. Açalım. Şöyle açıyorum. Şimdi aşırı heyecanlıyım. Şimdi geldim tekrardan gidip çünkü lens kaplarımı aldım. Bunlar benim eski lens kabım. Eski aldığım lenslerden kalma. Yani bunların içinden lens kabı çıkmamasına birazcık üzüldüm. Kalbim kırıldı yani birazcık o duruma. Birazcık lens kaplarıma lens suyu koyacağım şimdi. Tamam. Sonra gün boyu takmayı düşünmüyorum çünkü. Spora vesaire gitmeyi planlıyorum da. O sebepten duş falan. Bu arada lens kullanırken gerçekten çok dikkat edin duş vesaire olaylarına. Denize girmek yok, lensle uyumak yok. Ellerinizi yıkamadan e, lenslerinize dokunmayın, takmayın, çıkartmayın. Bu diş fırçalamak gibi hemen alışkanlık haline getirirseniz bence çok rahat bir şey. Numaralı lens kullananlar için söylüyorum yani bunu. Şimdi açtım bunu. <sighs> O kadar heyecanlandım ki şu anda.
Ama buradan şimdi lensi elime aldım ve gözüme takacağım. Acaba lens takmayı unuttum mu, unutmadım mı? Lensin üstüne bir şeyler mi var? Bir lens solüsyonuna batırayım. Evet, biraz e, lens <laughs> takmayı unutmuşum hafiften. Ama problem değil. Şimdi birine taktım, birine takmadım. Bu şekilde. Rengine bakın. Müthiş. Aşırı beğendim. Ve bulanık görmüyorum şimdilik. Ama göz bebeğim ışıktan kaynaklı dar olduğu için de olabilir, bilmiyorum. Diğerine takıp bakalım. Ağlamıyorum. Gözüme lens suyu kaçtı. Neyse, ikisini de taktım şu anda. Ben çok beğendim lensleri. Biraz takma konusunda problem yaşadım çünkü unutmuşum lens kullanmadığım için uzun zamandır lens takmayı. Ama bir iki üç dakika sonra kendine gelecektir diye düşünüyorum. Biz o arada e, kıyafetleri deneyelim. Çünkü videoda deneyeceğiz demiştik. Ondan sonra gelelim. Şimdi üstümü değiştirdim. Şimdi göstereyim. Aşırı beğendim. Harika. Şu detaylardan şimdi öbürkünün altını giydim. Altını çok gösteremediğim için elimde mi çeksem diye düşünüyorum ama Instagram'da ayrıntılısını paylaşabilirim aslında. Bu da harika. Biraz altıyla üstünün arasında renk tonu farkı oldu. Onu çok sevmiyorum ton farkının olmasına. Ama okey, no problem. Üstüm bu şekilde. Altı da böyle, bu İspanyol paça olan e, alt, yani takımın altı. Bunu sonradan almıştım. E, renk farkını da şöyle göstereceğim. Şimdi renk farkını da görüyorsunuz. Renk farkı da bu şekilde yani. E, bu öbür aldığım İspanyol paça olan. Renk farkı da böyle ama ikisi de çok rahat, çok sevdim.
Evet, beni yine izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen e, kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorumlarda benimle tartışmayı, yorumlarınızı yazmayı ve Instagram adresimi şuralara bir yerlere tekrar koyacağım. Beni oradan takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.